Akıllara zarar bir şey oldu. Bu abilir ebilir hep soruyorsunuz, nedir diye merak ediyoruz diyorsunuz, anlatalım. Can Türkçemizde abilir ebilir veriyor. Could abilir de ebilir diye veriyor fakat bazı durumlarda abiliri verecek, şimdi dersteyiz diyoruz. Şimdi I can swim very well demişim, değil mi? Bakın, I can swim very well. Can'i burada abilir olarak düşünebiliriz. Ben çok iyi yüzebilirim. Abilir, ebilir arkadaşlar. Ben abilir, yüzebilirim, çok iyi. İkinci cümlede abilir de ebilir diye öğreniyoruz. When burada zamanı veriyor. Yani ben bir çocuk olduğum zaman, olduğumda. Was da burada be'nin ikinci hali. Olduğumda I could, abilirdim. Ne bilirdim? Yüzebilirdim. Nasıl yüzebilirdim? Hızlı yüzebilirdim. İkinci durumda could'u anlatıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler için sorduğumuzda can'e göre, yani bir soru sorduğumuzda can'e göre daha kibar ve resmidir. Mesela yardım et fiili, burada help var. Can you help me dediğinde ebilir misin, yardım edebilir misin bana? Direkt bir sorudur ve arkadaşça sorulan bir sorudur. Fakat buna karşı could'u kullandığımızda could you help me please dediğimizde daha kibar ve yumuşaktır. Bana yardım edebilir miydiniz? Lütfen, hani karşınızdaki kişiye kibarlaşıyoruz. Üçüncü durumda olasılıklarda kullanıyoruz can'i. Can bir şeyleri genelde mümkün olduğu durumlarda kullanırız. Yani sürekli olan. Mesela it burada havayı temsil ediyor. It can be very hot in Istanbul in summer. Bu genel bir doğrudur arkadaşlar. Türkçe meali yazları İstanbul'da çok sıcak olabilir. Evet, bu yaşadığımız klasik bir olay. Genel bir doğrudur. Genel bir gerçektir. Could'da bir şeyin olasılık dahilinde ama kesinliği can'e göre daha az durumda kullanırız. Mesela bu gece için veya sonradan için düşünelim. It could rain later. Sonradan yağmur yağabilir. Ama bakın burada abilir diye diyemiyorum. Türkçemde öyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bir olasılık ama olasılığı %50 olan bir durumda gelecekle ilgili bu could'u kullanabiliyoruz. It could rain later. So bu yüzden take al bir şemsiye. Evet. Yani sonra yağmur yağabilir. Bu yüzden bir şemsiye. Burada da STT Türk Gaz Beton'un da reklamı olmuş oldu. Evet, al. Evet, mesela dördüncü durumda could'u varsayımlarda ve öneriler verilirken sık sık kullanırız arkadaşlar. Varsayımlar nelerdir? Şimdi örnek vereceğiz. Mesela we could go to the cinema tonight. Burada bir öneri olarak kullandım. Şimdi oturuyoruz mesela birlikte. Diyoruz ya bu gece işte sinemaya gidebiliriz. Burada bir öneri veriyorum ama burada abilir bakın could'u aslında abilirdi ama bu cümlede bir olasılık ziyade yani bir öneri olarak kullandığım için could'u kullanıyorum. Mesela can'i kullanmadım çünkü bu bir öneri olduğu için. Biraz karışık gibi gelebilir ama iyi bir şekilde düşündüğünüz zaman farkı yakalayacaksınız. Dördüncü, bu durumda bir varsayım, hayal. Yani ortada mesela böyle bir para yok. Ne demişim mesela? If I had more money. Daha fazla paraya sahip olsaydım I could ebilirdim, travel, seyahat edebilirdim dünyayı. Böyle bir şey yok. Param yok arkadaşlar, tamam mı? Yok öyle bir para. STT Türk Gaz Beton burada. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiysek beğenelim ve alta yorumlar bırakacağım. O yorumlara siz de yorumlar